Askere gitmiş eşi. Aynalı körük. Video yazsana be, videosunu aç. Video aç.
Şükrü, nereye geldin? Bura ne?
Bu Aynalı Körük. Şeyin ismi ne buranın?
Yozgat Müzesi. Yozgat Tarihi Müze.
Tarihi Müzesi. Aynalı Körük'e geldik. Yani genç kızları bu körükle gelin götürürlermiş.
Aynalı körükle atla onun içine bindirirlermiş. Bak o da resim makinası.
Bu da resmini çekermiş, nikah resmini.
Evet.
Ondan sonra
Burada çok tarihi bir konak. Burada müze oldu şu anda.
Evet.
Burası su doldurulup burada yıkanırlarmış.
Bakın bakın arkadaşlarım, size YouTube'dan mesaj atarak paylaşıyorum. Bugün Yozgat'tayım. Müzeleri geziyorum.
Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem.
Size selam Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem dermiş.
Ut kemanı çalmazsa aynalı körüğe binmem.